Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlere Metin2 PvP indirme ve kurma nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha önce böyle bir video çekmiştim ama yazarak anlatmıştım. Şikayetçi oldunuz bundan, ben de sesli bir şekilde çekmeye karar verdim ve çekiyorum da. Öncelikle herhangi bir PvP sitesine giriyoruz. Hepsinde genellikle şöyle şu üst tarafta oyunu indir diye bir buton olur. Ona bastıktan sonra karşımıza bir sayfa çıkıyor. Full Client ve Minipack diye. Biz Minipack'i tercih ediyoruz ve buradan tıklıyoruz, indiriyoruz. Ben daha yeni indirmiştim bunu. Evet. Açıyoruz. RAR halinde iniyor zaten kendi otomatik. RAR halinde indiği için işimiz bayağı kolaylaşıyor. Şimdi Metin2 TR'nin dosyalarının olduğu klasöre gidiyoruz. Bunları kopyalayıp bunun içine atacağız ama Metin2 PvP ve TR'ye aynı anda girmek, yani aynı anda derken yani PvP oynarken Metin 2'ye girerken sorun oluyor, girmiyor. O yüzden bunu kopyalıyoruz ve herhangi bir açtığımız klasörün içine atıyoruz. Ben atmıştım daha önce. Şimdi bunları da kopyalayıp o klasörün içine attıktan sonra atsın tabi. Evet, sonraki çıkartmalarda bunu yap deyip taşı ve değiştir yapıyoruz. Taşı ancak iki dosyayla tut dersek olmaz. Sorunlar olabiliyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu an kurduk oyunumuzu. Şu an bir test edelim. Girelim. Bu sayede klasör atmamızın şeyi hem Hisar MT2'ye giriyoruz hem de aynı anda Metin2 TR'ye girebiliyoruz. Arkadaşlar bunun yüklemesi biraz uzun sürecek. O yüzden dolayı yani beklemeyelim diye. Beklersek zaten bayağı geç olur. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Teşekkürler.